Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Terraria Master Mode'a başlayacağız. Hangi şeyde oynayacağım bilmiyorum. Burada da sallayayım hatta. Oy. YouTube yazalım. Bu site siz de oynamak isterseniz oynayabilirsiniz. Tamam. Crimson Master Large kuruyorum. Create dedim. Buraları hızlandırırım. Ya da direkt keserim ya. Ya ama böyle kalacak burası da. Neyse sohbet edelim. Ben kendimi anlatayım. Arkadaşlar bu Terraria'da YouTube olarak ilk videom. TikTok'ta bir hesabımız var. Az takipçili de olsa 100 takipçi bile değiliz gerçi. Ben şimdi seneye yayınlar açacağız. Bilgisayar alacağım. Yayınlar açacağız. Minecraft oynayacağız. Counter Strike oynayacağız. Yeri gelecek belki Valorant oynarız. Valorant sevmiyorum ama belki istek üzerine gelebilir. Minecraft dediğim gibi oynarız. Terraria oynarız. Başka ya oyunlara bakarız. Peak falan oynarız belki bizim ekip alabilirlerse oyunu. Yayınlar açacağız. TikTok hesabımız olur ama çok TikTok'a önem vermeyiz. Instagram'dan devam ederiz. Instagram'dan devam ederiz. Bu videoyu YouTube'a atarım. Siz de denersiniz. Umarım bana da destek verirsiniz arkadaşlar. Çünkü seneye sıfırdan başlamak çok zor olacak benim için. Sürem kısıtlı olacak. Hazır şu an boş zamanlarımda videoları çekiyorum. Yani kasma donma olursa da kusura bakmayın. Telefondan oynuyorum. Telefonumun suçu. Ya şimdi ilk hedefimiz NPC'lere ev yapmak. Bu videoda yapacağımız şeyler NPC'lere ev yapmak. Merchant, Demolitionist falan gelmesini sağlayacağız. Ya melee oynarım. Bir dahaki serimiz Ranged olur. Sonra Wizard, sonra Summoner oynarız.
İlk hedefimiz şimdi NPC'lere ev yapmak olsun. NPC'lere evlerimizi yaparız. Madene ineriz. Madende platinumdur, şeydir, gold'dur. Dünyanın ne olduğunu bilmiyorum çünkü platinum gold mu? Eye of Cthulhu'yu keseriz platinum setle. Ondan çıkacak şeyler. Ne çıkar ondan? Shield of Cthulhu çıkacak. Shield of Cthulhu'yu kullanırız. Şimdi başlayacağız. Doğaçlama gideceğim. Ya plana uyarım biraz. Öncelikle biliyorsunuz ki odun kırarak başlıyoruz. Odun böyle kırmayı sevmiyorum. Böyle daha iyi. Şimdi Guide'a, Merchant'a, Nurse'e falan ev yapacağız. Çünkü Master Mode oyunun en zoru değil de en zor ikinci olduğu için, en zor ikinci modu olduğu için Nurse'e ihtiyacımız bayağı bir olacak. Boss fight'larda falan Nurse'e gideceğiz canımız azaldığında. Bulabildiğimiz kadar Life Crystal bulmaya çalışacağız tabii ki de. Ama o bir süre sınırlı kalacak yani. Biz Eye of Cthulhu'yu keseceğimizde ki öldüm. Eye of Cthulhu'yu keseceğimizde muhtemelen 120 ya da 150 canımız olacak bu arada. Öldük. Normal Master moddayız. 120 ya da 160 canımız olur. Eye of Cthulhu'yu keserken. Lens kasmamız gerekecek ya da madende şansa bulursak, Suspicious Looking Eye bulursak onu oynarız. Evet. Greyfurt çıktı. Güzel. Şimdi başlayalım ev yapmaya. 12'lik yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Buradan bir tane daha atarsam 14 olacak iki tarafla. Ya biraz NPC'ler gelecek işte öyle. Tavern Keep sanırım hard modda geliyordu sadece. Ya şimdilik onlara çok ev yapmayacağım. 6 tane ev yapsam yeterli olur. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ruler'ımızdan bakalım.
Menzilimizin en uzun olduğu şeyi bilmiyorum. Ama 4 buradan. Ya 14 oldu sanırım. Bu neymiş? Block swap. Şuralara da. Ya hem daha kolay bir başlangıç olsun diye de ev yapıyorum açıkçası. Çünkü gece şaftımız kayacak zombilerden dolayı. Ya tek ya da iki vuruşta öleceğiz. Hemen workbench'imizi atalım. Kapı. Girmedi. Of, süper oldu. Şimdi bir kapı, bir kapı. Git git git. 20 hasar veriyor, görüyorsunuz. Bir workbench daha atalım. Buradan iki sandalye bir de duvar yapalım bol bol. İki sandalyenin birini buraya, diğerini buraya atacağım. Copper Short Sword'umuz normal gelmiş. Git. Oo, süper oldu bu. Kötü oldu şimdi. Hop. Ölme lütfen, ölmeyelim. Lütfen ölmeyelim. Öleceğiz büyük bir ihtimal. Aa, ölmedik, süper. 6 tane ev starter için gayet yeterli olur bence. Şunları kapılarımızı koyalım. Workbench. 2 sandalye. Kapımızı yaptık. Bir buraya. Bir de buraya. 2 tane daha workbench yapacağım. Şöyle bir tane yapalım. 2 kapımız lazım olacak. Tamam. Ama malzememiz yetmedi. Odunumuz falan. Oo, bir de burada slime'ımız var bir adet.
Öldük, bir daha öldük. Mükemmel, mükemmel. Ya olacak böyle, normal yani. Bestiary ne kadar? %1 bile değil. %1'miş. Silver'ımızı da alıp kaçmışlar. Neyse, güzel evde doğduk. Mezarlık biyomu olmasın diye de kıracağım. Ve yine geldiler. Ya beni bir salın ya. Aa. Bu Master Mod'un başlangıcı çok deli edici ya. Bir de Twins var başımıza. Neyse, ona çok var daha çok. Şimdilik 4 ev yeter bence ya. Fazla da olmasın. 4 ev çok yani. Ya çok değil de yeterli başlangıç için. 6'ya sonra tamamlarız. Zaten ben bu evi bitireyim. Alttaki evi de bitireyim. Madene ineceğiz. Madende item kasacağız. Evet, şimdiden diyelim ki Allah yardımcımız olsun. Torçlarımızı da yaptık. Allah yardımcımız olsun diyerekten gidiyoruz. Bu arada daybloom'lar falan topluyorum. Bu blackberry düşürüyor muydu bundan? Blueberry'smiş. Hiçbir işe yaramıyormuş boya yapımında. Şunları kıralım. Tinmiş. Copper yok dünyamızda. Ki copper daha iyi. Keşke copper olsaydı. Ama copper neyime yarayacak zaten. Gerek yok copper'a da. Evet. Lesser Healing Potion'umuzdan oldu bol bol. Tungsten. Lan orada nasıl ölebiliyorum o kadar yüksekten ya. Neyse.
Evet. Yine evimizdeyiz. Aa, 7 ML'si varmış. Ondan dolayı yaptım. Hem daha uzağa vurabiliyor, hem 7 ML'si var. Bizim için hepsinden iyi yani. Copper Short Sword'dan binlerce kat daha iyi. Binlerce değil de. 1,5 katı falan Copper Short Sword'un. Evet, orada şu karşıya atlayacağız. Sonra oradan arkaya falan işte. Ama ha yetiştik. Ve sandık bulduk. Mükemmel. Bumerang çıktı. Çok güzel. 10 damage'imiz var. Hop, ölmeden. Dikkatli dikkatli. Evet, underground'a indik. <gasps> Oo, red slime risk. Red slime risk. Risk abi. Oraya gitmiyoruz. Red slime var çünkü. Ama o bize geliyor. Çok güzel. Goldfish tamam. Pirana değilmiş. Lütfen bana zarar verme. O orada kalmadı. Kalsa keşke. Öl artık. Yes. İşte bu öldü. Evet, şimdi tungstenlarımızı topluyoruz. Abo, nereye indik? Hey, bir daha düştük. Hayır, bir daha düştüm. Ha, tamam. Kurtulamıyorum. Ha, tamam, kurtulduk. Evet, şimdi mushroom'un yerine bunları alıyorum. Bu ne? Builder potion mu? Evet, Builder potion'muş. Evet, oraya da çıktık. Ne kadar güzel oldu. Aha, ev. Ev bulduk, ev bulduk, ev bulduk.
Hermes Boots ve Extractinator çok güzel. İkisi de işimize çok yarayacak şeyler. Ama M ile oynuyorum. Bir şey olmaz. Hermes Mod mutlu etti. Hermes Moods yalnız. İnelim, inelim, inelim. Buraya glow stick atıyorum biraz. İniş yaparken çünkü daha iyi oluyor. Tungstenlar toplayacağım. Merak etmeyin. Evet, böyle tungstenlar falan toplayacağız. Bence bu kadar yeterli birinci bölüm ya. Tungsten'ımız da oldu. 19 tane orumuz var. Ya bence bu kadar yeterli. Arkadaşlar görüşmek üzere. İkinci bölümde görüşürüz.